Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim Beren'le beraber benim konuşan Tom'um iki oynayacağız. Az önce kutu geldi.
Jeton çıkardık.
Kutudan Tom'umuz çıktı.
Seri, seri havucu bırak.
Hey. Sen kimsin?
Seri.
Evet, şimdi yemeğini de yedi.
Jeton bir havucu oldu.
Eğlenceli de tuvaleti geldi.
Ne?
Kapıyı kapatmalıyım ama kapı kapanmıyor.
Anam baby git. Baby git. Evet. Bakalım. Aa, uykusu geldi.
Evet, uykusu geldi.
Ben bunu boyama yaparım gel. Boyama. Adı ne olsun?
Adına ne koyalım?
Hayamına kaya.
Hesabımızın adını koyalım. YouTube hesabımızı.
P N L altmış sekiz.
Aa, bir dakika. Ya yanlış yazdım. Neyse, hesabımızı koymayalım.
Ya ya adını koy.
Ne koyalım? Benim adım Yaman. Büyük harflerle Yaman.
Ta. Ama ta Yaman.
Ve kardeşimin adı Beren'i koydum.
Evet, Yaman ne?
Evet, çok hızlı gerçekten.
Yaman hatırlıyor musun?
Çok hızlı uyuyor.
Sen bir kere senin adına ta Yaman'a kaya koymuştun.
Evet, şimdi ikinci seviye olduk.
Ve uçak geldi.
Ve evet, uçak geldi.
Uçağa bin.
Şimdi uçağa binmeliyiz galiba. Evet.
Aa, şimdi gelecek bekle.
Hangisine? Sen bas Beroş.
Hmm.
Hadi Beren sen bas. Hangisini istiyorsan.
Bu.
Onu mu istiyorsun? Tamam.
Spoiler lütfen falan. Öyle yaptık.
Hadi ben açıyorum.
Hadi güzel bir şey çıksın Yaman. Hadi bize güzel bir şey çıkar Yaman.
Ben ne çıkacağını biliyorum. Mayo çıkacak. Nasıl bildim?
Mayo. Ya, Yaman ne var dedin onda çıkmıştı mayo.
Deneyelim hemen mayoyu.
Kadın mı? Yaman ne var dedin mayo çıktı.
Şimdi bunu alalım.
Aa.
Oo, bir sürü.
Örümcek.
Oo, çok güzel. Ve beş tane roket sabun çıktı. Hemen başlayalım şuna.
Aa, anam.
Aa, keşke yıkansaydık ama neyse, çıkınca yıkanırız. Hemen arıyorum ve buldum.
Buldum. Yaman bunu çok iyi biliyor.
Ve yine buldum. Galiba şurada.
İki oldu. Aa, anam, Yaman bana balonu patlatsaydın ya.
Evet, buldum.
Balon nerede?
Yine aynı yere saklanmış.
Ve bu diğeri hep aynı yere saklanıyor arkadaşlar. Öyle, öyle aynı yere saklanıyor sanmayın. Bakın yine aynı yere saklandı. Kartal gitler ya. Ya Rabbim diğeri. Ay ama burnunu patlatsaydın ya.
Ya Beroş balon bir şey vermiyor. Para vermiyor. Bana para lazım.
Ama, ama ben hep balonları patlatıyor. <laughs> Niye? Çünkü dokuz, on. Yaman on oldu. Hadi bakalım.
Ha, yine aynı yere saklanmış.
Yeter artık, hangi yere saklanma. Sen biliyor musun?
Evet, şarjımız bitmek üzere. Şarjımız derken telefonun şarjı değil. Tom'un fenerinin şarjı bitmek üzere.
Kaçmış? Bunu şarjı kaçmış? Fenerim.
Evet.
Yaman telefonu şarjı kaç?
Bilmiyorum Veroş. Şu an bakalım.
Baksana.
Şunu patlatınca galiba para geliyor, evet.
Yeter artık. Artık su bitsin de.
Bu bitince sana vereceğim, öbür şeyi sen yap.
Ne ya?
Ve bitti. Gel. Gel oyna.
Yaman hemen banyo yaparım. Banyo.
Al oyna. Dur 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 ver. İlk başta girelim. Kek alalım bir tane. Sonra çok paramız var.
Ay ya. Ekran düşmüş şimdi.
Ben şu bin iki yüz yirmi T L'yi <coughs> almak isterdim ama paramız yetmiyor ve o kadar da biriktirecek zamanım yok.
Ama param.
Şapka mı gözlük mü? Hadi Beren.
Şapka.
Şapkayı seçti. Deneyelim hemen. Seçtik.
Bastık ya.
Ey.
Anam yama fotoğraf çeksene. Tamam.
Duysun. Uygulamayı kullanırken diyelim. Şimdi buradan çıkalım. Nereden çıkacağız? Şuradan çıkıyoruz.
Yaman bak.
<laughs> Hadi bir turda şunu oynayalım bari. Ben bu oyunda çok kötüyüm arkadaşlar ama
<laughs> Ama ben bu oyunda da çok kötüyüm. Ben de bu oyunda çok kötüyüm.
bu oyunda çok kötü oynamama rağmen şu anda otuz oldu ve kırk.
Ben de. Neyse.
Şöyle gideceğiz.
O nereye atıyor ya? elli orada.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
altmış. Hadi altmış yap. Evet. Kanalımıza abone olmazsanız bir daha sizin için bunu oynamayız.
Yorumlara hangi oyunu oynamamı istiyorsanız onu yazın.
F R S mi, C R S mi yoksa Tom mu?
Fark etmez, isterseniz farklı oyunlar da yazabilirsiniz. Evet, dört yüz geldi ve az kaldı uçağa girmeye. Banyo yapalım şunu birazcık.
Ya ben şimdi bana nasıl korkutacağımı biliyorum.
Al sen ya bakayım sabunu.
Sen ona niye vardın? Yaman bu Tom hastalanmaz. Ne yapma. Yaman yine de korkuyor.
Dur bir, bir dakika.
Aa evet. Canlı yayındaymış.
Yine basıyoruz arkadaşlar çünkü.
Ya. Pardon, ben canlı yayında değil sandım ama.
Ana.
Üzgünüm.
Merhaba Tom. Nasılsın Tom? Tom.
Meroş dur, şu an oyun oynuyorum. Ah, bu, bunda da çok kötüyüm.
Evet bu.
Ah. Neyse birazcık şundan oynayalım. Bu beş x veriyormuş. Ben şunu çok seviyorum, bu buz kırıcıyı. Ama hiç oy- iyi oynayamıyorum.
Evet ben de. Ben bunu hiç sevmiyorum ama hiç oynuyorum. Ama ben oynuyorum. Ama bana göster.
İkisini aynı anda alma ihtimalim çok az.
Ama bana göster.
Birazcık şöyle.
Ama bana göster.
Hayır, aşağıya doğru gitti. Ah. Ee, şöyle.
Aha.
Oo, çok güzeldi bu. Çok iyi bir atıştı. Aa, yine aşağıya doğru gitti. Nereye Meroş?
Ama bana göster. Hep ben oynuyorum.
Ya çok kötü gidiyor.
Bana göstermiyor.
Gel bak, bir tur oynadıktan sonra sana vereceğim.
Tamam. Çağdaş. Çağdaş.
Evet, güzel bir atış geldi.
Demek Çağdaş. Çağdaş severim arkadaşlar.
Meroş gel.
Hadi, hadi oyunum bitti mi? Peki ben oyunum
Daha bitmedi. Şu elektriği almak istiyorum ama alamayacağım.
hangisi? Hangi elektrik?
Şu bak.
Hmm. Hmm. Ama aramıyor. Aldın.
Hayır, daha elektrik lazım. Evet, şimdi alacağım.
Aldın mı? Ay aldın.
Evet, şimdi aldım. Az önce aldım.
Hı. Niye almadın diyorsun?
O orada oraya daldım, burayı unuttum.
<laughs> Ya.
Şunu acil patlatmalıyım. Evet, galiba bittiğimin göstergesiydi bu. Aha. Ve bittik galiba.
Evet var. Sıra bende.
Dur. Bittik.
Bitmedi mi?
Bittik.
Hadi ver.
Geç geç buraya gel. Şimdi reklam. O yirmi sekiz kazanmışı.
Evet.
Uçağımız var ama sen ilk oyna. Ondan sonra bana da göster.
Ben şu elektriği almak istiyorum.
Onu mu aldı?
Evet. Abi sen de elektrik almış.
E şeyleri patlatsana Meloş. Kutuları. Kutuları patlatmazsan kazanamazsın.
Anam yaman sakın ateşi değme. Harika.
O ateş.
Ana.
Bravo, çok güzel atıştı.
Yaman ne?
Evet, bu oyundan sonra uçağımız, uçağımızla uçacağız ve videoyu bitireceğiz.
Ben bahsedeceğim.
Evet, sen seçeceksin. Eroş, daha en başlarda eğlenmek üzeresin ama gör on sekiz toplamışsın.
On,
Bravo.
on dokuz yirmi. Sen bak kaç tane kupa.
Evet, bin, bin yüz yirmi kupamız var ve elendi. Evet. Sen de yüz topladın.
Oo. Hemen. İki tane mi çok hakkı? Hemen ben seçecektim.
Aa pardon. Al sen aç kutuyu. Bakalım neler çıkartacaksın bize. Oo, çok güzel başladım ve müthiş bir flash konsolu geldi. Bunu da hemen deneyip videoyu bitireceğim.
Yaman.
Tom nerede?
Tamam.
Ya yine reklam.
Bıktım yakla.
Öbür videomuzla
<laughs>
öbür videomuza yarın çekebiliriz ve bugün de çekebiliriz.
Evet.
O şurada dört yüz
Arkadaşlar hoşça kalın. Kanalımıza abone